Gününüz aydın olsun inşallah. Günaydın.
Kimse yerime sevdi mi seni, gölgelerine aldı mı seni?
Kalbi uzaklarda bir adam var. En derinde, hep geride yaşlı bir sonbahar. Geçmez, daha da çok kanar. Yarısı ben.
A few moments later. A few minutes later. A few inches later. 12 seconds later. 3 days later. 3 weeks later. Many months later. 6.5 hours later. One eternity later. 2,000 years later. 3:28 a.m. Tomorrow. Day 2, day 3, day.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün kınaya geç kalacağız.
Hazırlanın. Çok eğleneceğiz.
Öyle olsa sevmeyi bilirim.
Küçücüksün, yüreğin genç umut dolu.
Buluruz belki mutluluk. Deliler gibi seviyorum bak, sana söz ömür boyu sürecek. Ne hayal ne düş ne yalan yok. Bizim gelecek.
Ya bu kız niye böyle? Ya bu kız niye böyle? Benim bu alan deli. Devam et.
Ritme göre çalalım. Pardon, şöyle vereyim mi? Bir tane şöyle alalım. Haydi kızlar. Var şurada bir...
Abla.
Kaldı kızlar kaldı göbek atmaya, oynamadım geldi
Anne baksana ağlıyor.
E ağlayacak tabii, gelin oluyor, Allah Allah, kolay mı?
Sana bakma ne olur üstüme gelme, kız gelme. Sakın takma garip ayaza çelme canım. Çünkü yanıyor bir Sivaslı uğruna, ölüyor ben yarimin yoluna. Yaralı baktı gönlüm yaralı, karalı zaten baktı.
Sen oyna Abdülhamit, sen oyna. Sen oyna Abdülhamit, sen oyna. Sen oyna Hatice, sen oyna. Sen oyna Hatice, sen.
Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash. Money talks baby, hadi konuları kısa kes.
Ramazan. Of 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 of.
Ya kim?